Kendimden özür diliyorum. Hatalarımı büyütenlere fırsat verdiğim, beni çekemeyenlere kendimi anlatmaya çalıştığım, küsmeye bahane arayanların peşinde koştuğum, sevmeye kendimi sevdirmeye çalıştığım için kendimden özür diliyorum. Konuşmamam gereken yerde sustuğum, ağlamam gereken yerde gözyaşımı içime akıttığım, el alem ne der diye uyumlu davranıp maskeyle yaşadığım için kendimden özür diliyorum. Kendimden özür diliyorum zayıflara yaslandığım, güvensizlere bel bağladığım, duygusuzlara yalvardığım, beni bilerek anlamak istemeyenlere dil döktüğüm için kendimden özür diliyorum. Değişmeyecek insanlara emek verdiğim, anlamsız ilişkilere anlam yüklediğim, kendini üstün görene itibar ettiğim, beni küçümseyene izin verdiğim için kendimden özür diliyorum.